Arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle Minecraft Survival yapacağım. Pek birkaç videom var. En son attığım videoda ki yorumda acaba Survival yapar mısın demişti de abim. Bir konuştuk işte. Peki Survival yapamıyormuşum. Bu yüzden ben de doğru düzgün bir Survival dünyası yapmam gerekiyormuş. Bunları hiç duymayıp videoyu izlemeye devam ediyorsunuz. Şimdi şuradan birazcık odun toplayalım. Ben biraz kasıl. Şuradan şöyle yapayım. Bunları yapalım. Bu kadar odun yeter sanırım. Evet. Şunu da şöyle yaptık mı? Ben şuradan bir malzeme yaptım. Tamam, malzemeleri hemen hemen yaptık. Ben de doğru düzgün bir yer bulunca artık evimi yapmaya başlarım. Birkaç dakika sonra birkaç şeker kamışı gördüm. Hemen almaya gidiyorum. Siz de o sırada birazcık tuhaf bulmuş olabilirsin. Vazgeçin, vazgeçin. Maden ev kurmayacağım. Şimdi ilk evimi yapmak için toprak kullanacağım. Şunu bir alalım. Siz de o sırada istediğinizi yapın. Tamam, şimdi evimizi yapmaya başlayalım. Hemen şuradan birazcık odun toplayayım. Odun kalmadı çünkü. Dolaşıp hiçbir şey yapma. Şıp geleceğim. Şimdi evimi bulabilirsem tabii. Bir avcı avına yaklaşıyordu. Ama gözünün önünde bıçak beklediği görüyordu. Ama hiçbir şey yapmıyordu. Bay bay. Ne güzel yeriz. Adam örümceği görmüştü. Ve ona yaklaşıyordu. Ama karşısında da farklı bir engel daha vardı. Zombi. Ve bunları da alınca artık yeni malzemeler yapmaya fırsat bulmuştu. Birkaç ayar tamam, devam edelim. Kaybetmiş olabilirim ama gururumu kaybetmedim. Bir iki dakika bekleyin. Tamamdır, bir şey yapmadım. İnşallah eşyalarım hala yerindedir.
Herobrine mi geçmiş? Bu ağacın yaprakları yok. Yapraklarını sökmeye kalmamış. Tahtasını sökmüş. Korkmaya başladım ha. Neyse, korkma. Acaba gerçekten... Aa, tamam. Beta sürümündeyiz. Şu beta sürümünde. Herhalde böyle şeyler olması normal. İnşallah normal. Tam bir koyun öldürdüm. Şimdi diğerlerini de yatak yapmam lazım. Yine orada. Hadi bakalım, sana ihtiyacım var. Ya. Çubuk gücü. Ya. Siz böyle bir şeyle hiç karşılaştınız mı? Oyun kasıyor. Tamam, yeterince coin topladım. Yani avladım. Oyun çok kasıyor. Neyse, ben sizi bekletmeyeyim. Evet, öyle geri doğdum mecburen. Hemen şuradan bir crafting table'ı yapalım. Şunu şöyle böyle bir yatak. Bunu böyle. Bunu da böyle. Tamam. Evet, şimdi kıpırda kıpırda, donma donma. Ben oyunu bir hemen düzel. Ben birazcık çık evimi tamamlayıp geliyorum. Biraz doğal gelebilir ama işi kolaylaştırmak için ben çatıya şey yapacağım. Aa, işte bahçe. Oyun. Arkadaşlar, oyun birazcık kasıyor. Nihayet bir normale döndü. Alt tarafı çatıma bahçe kuracaktım. Oyun kaldı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki sefere ikinci bölümde de Minecraft madenlere ineceğim. Şimdi görüşürüz.